Battlefield'daki Conquest modu gibi düşünün. Ya şu spawn olunca otomatikman Gunner'ı atsana kanka ya. Bu nasıl salak bir sistem ya. En arka koltuğa oturuyorum. Kendim manuel geçiyorum. Aynı maçta mıyız? Bizim takımda mısın? Karşıda mısın? Göremiyorum. Vallahi göremiyorum.
Brace yourselves.
Ha, bizim takımdaymışsın, gördüm.
Prepare for countermeasures on my mark.
Ne oluyor lan? Bismillah, daha yeni geldik.
Enemy objective Echo 1 captured.
Piyadeye roket yakışmadı mıdır o?
Enemy attacking objective Charlie 2. Sector Foxtrot under control. The enemy has fully seized control of Sector Delta.
Ya oğlum şu araçlar değmesin bana ya.
Bravo 1 has been lost. Initiating assault on Delta 1.
Füze mi attı o bana? Ratatata aynen. Sesi tam ratatatata. Hala beta'da mı? Baştaki problemler giderildi mi? Hala beta'da mı dedin? Kapalı alfa bitti. Şimdi şey açıldı. Açık beta bu. Ama aynı sürüm. Yani aynı exe'yi koymuşlar resmen.
Starting to attack enemy's position.
Maksat şey yani kapalı alfayı deneyemeyenler denesin hesabı.
Enemy have been pushed off Charlie 1. Prepare for defense. We are taking Alpha 1. Capture Sector Charlie. Enemy assaulting one of our objectives.
Garda vuruyor ha, fena değil. Ne bağırıyoruz be?
Bu Delta'nın oradan bence spawn olalım. Ay, tankın önüne spawn olduk ya. Nice spawn hocam.
We are taking Bravo 1.
Scar'ı oturtunca yarıyor. Evet. Headshot falan da fazla vuruyor ya Scar. Heh. Bu benim oraya yapıştırdığım zımbırtılar hala duruyor mu? Bak bu saçma mesela. Ben adamı görmüyorum.
We are moving to attack Bravo 1.
Ama orada adam olduğunu biliyorum. Yani bunun mesela 50 metreye kadar sınırlanması lazım.
Smokescreen support ready.
Otomatik spot işinin. Kırık yani, gördünüz siz de. Ben adamı görmüyordum yani. Yani gözümle görmüyorum ben o adamın orada olduğunu. Yok, durmuyormuş.
We are moving to attack Bravo 1.
Ölünce iptal oluyor herhalde. Oradaki sniper... Ha, beacon falan var orada bak.
We have neutralized Alpha 1. Continue the offensive.
G3 nasıl fullledin mi? G3'ü denedik ama Scar'ı oynamak daha mantıklı bence G3'e nazaran.
We've hit the first quarter mark in our operation.
Yani istatistik olarak, hissiyat olarak bence Scar daha iyi.
This is a commendable start. Objective Alpha 1 secured.
Ama bayağı bir G3 kullanıcısı tarafından da öldürüldüm yani.
We are moving to attack Bravo 1.
Ya şimdi G3'ün tabii bizde yeri ayrı. Türk erkeklerinde. O yüzden oyun çıktığı zaman G3 bir fullenip özel bir bedelli build yapılır yani G3'e. Bedelli build. Video 3 saniye sürüyor. 3 mermi sıkıp videoyu bitiriyorum.
We are moving to attack Bravo 1.
Ah. Bir tık aşağı atsam vuruyordum. Vursam da düşmüyor bu arada. 40 mı ne vuruyor? Roketle helikopter vuruyorsun, düşüremiyorsun. Çok saçma. Sniper bakıyor buraya. Sanki bir gıdım daha aşağı doğru atsam vuruyormuşum ya.
We are moving to attack Bravo 1.
Yok, bu çok şey oldu. Şu B'yi bir zorlayalım mı?
Headshot kill sesi biraz fazla mı yüksek sizce? Ne düşünüyorsunuz?
We are taking Bravo 1.
Sıfır geçti. Eskiler bilir. Değil mi? Aa, 33 vurdum lan. Bir daha vurdum ama mermi kalmadı. Dur şuradan bir roket alalım. Bir roket derken gerçekten bir roket alacağım.
We are moving to attack Bravo 1.
O aracın bir füzelik canı kaldı ama kaçmıştır herhalde şimdiye. Yani. Oraya gidene kadar cooldown biter mi? Ben orada takılayım. Oradan atayım. 19 saniye. Her 19 saniyede bir roket atabiliyorum. Bence iyi. Artık zor.
Objective Echo 1 is under attack.
Bizim ekip oraya gitti zaten, sıkıntı yok. Şu B1'e bakalım biz bir. B1 ne oğlum? Zaten B bir taneymiş. Şu tankların patladıktan sonra abartılı bir şekilde namlularının uçması.
Capture Sector Bravo.
Bu arada devam etsem öldürürdüm sanki o çocuğu.
We have conquered Bravo 1.
Bu arada Scar'da bence kaldırmasını bekledim ikisini de vurayım diye de. Scar'da bence şey, full spray değil de çok hızlı bir şekilde Battlefield'daki burst taktiği var
Strategic beacon ready to deploy.
Enemy has neutralized Charlie 3.
yani bizim. Çok hızlı bir şekilde 3 mermi at bırak at bırak. Hani 3 at çek. Oğlum adam bizden, logosu yok. O yüzden Scar'la o burst atış çok daha iyi oluyor. Tırmanmıyor fazlasıyla.
Enemy troops assaulting objective Delta 1.
Fazla da dağılmıyor etrafa. Yani bence öyle. Yani QBZ full spray yapıştır da Scar'la full spray yapıştırınca bir 10. Mermiden sonra tutması biraz zor oluyor makineyi.
Our troops have taken Sector Charlie. Enemy objective Charlie 3 captured.
Yalnız biz ezdik oğlum, bu ne böyle?
Delta 1 has been compromised.
Ulan yine cam mousepad'e geri döndük ya herhalde. Bence daha güzel oynadım bugün cam mousepad'le.
Enemy controls Sector Delta. Delta 1 is now under enemy control.
Kış geldi ya. Kol da yapışmaz şimdi. Rahat rahat takıl. Orada biri mi yürüdü? Sanki buradan biri yürüdü. Ha, ATV'ymiş lan herhalde.
We are moving to attack Delta 1.
Şu an base rape değil mi?
Of, çok iyi vurdu yalnız. K416. Yüklü Sniper Gameplay all. O zaman bu maçtan sonra bir Sniper Gameplay'imiz var. Size yine gözlerinizi bayram ettirecek bir görsel şölen sunmayı düşünüyorum.
Enemy objective Delta 1 neutralized.
Musa'yı aldık ama pek araca sıkamadık ya. Nereye doğduk oğlum ya, ne oluyor?
Captured Sector Delta. This target is ours.
Adamın kafasına mı indim ben?
We're 75% to our operation goal and leading.
Bir ayağım yerden kesildi sanki.
The target is within grasp.
Bir adamın kafasına indim galiba. Benim işim çıktı. Aa. Kırıcısın. Hakaret.
Enemy attacking objective Alpha 1.
Killere bakar mısın? Maç o kadar sönük geçiyor ki. En çok kill olan Bunny 18 kill'i var yani. Bunny'nin düşün. Karşı takımın birincisi 2'ye 2 öldürmüş. Karşı takımdan sadece bir kişinin çift haneli kill'i var. Oğlum bu nasıl bir maç?
Enemy neutralized objective Alpha 1.
Sadece şu adamın 10 kill'i var. Diğer herkes tek hane. Okey.
The enemy has fully seized control of Sector Alpha.
İşte Conquest'in zortluğunu göstereyim dedim size. Hayır, BF'de de Conquest'i seviyoruz yani. Bu burada baya kötü olmuş ya. Ah kulağım.
Artillery ready for barrage.
Oğlum bu headshot kill patlama sesi, bunlara bir ayar lazım ya. Fazla ya bence ses. 129 metre ama 20 canı varmış zaten. Tam suratına. Aa, olmadı. 50 vurdum lan. Bende o, bende.
<laughs> AR'ler kırık. Mermi bitti. O zaman bir ATV ile uçurumdan atlamadık mı? Kapanış. İşte bu be.
We are on the cusp of victory.
Bir drive-by'ımız yok mu? ATV ile drive-by. Ne diyorsunuz?
We are taking Alpha 1.
Şeyde mermi yoktu. Nedir onun adı? Ana silahta mermi yoktu.
Objective secured. Victory is ours. Enemy forces have been routed.
Yani GG desem ayıp olacak. Yani Conquest modu Delta Force'un. Bilmiyorum yani nesi kötü? Çok büyük biraz. Piyade sevenler için, benim için mesela hani pek sarmıyor. Her yer sniper. Bayraklar arası mesafe çok. Yani en çok kill 21 kill'le ben de düşün yani. <laughs>